Şimdi çok bahsedilmiştir derslerde. Tevehhüm ebediyet, yani ebedi yaşayacakmış gibi sanki. İnsanda böyle bir his var değil mi? Bir arzu var. Sanki ebedi yaşayacakmış gibi, sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşama hissi var. Aslında bu his boş olmayan bir his aslında. Bizim içimizde varsa bu, demek ki bunun bir karşılığı var. Bunun karşılığını dünyada arayanlar çok olmuş. Yüzyıllar boyunca insanlar ölümsüzlüğü aramış. Bununla ilgili kitaplar yazılmış. Bununla ilgili sinemalar çekilmiş, belgeseller çekilmiş. Zümer otuzuncu ayette şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecek diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki burada bir kesin bir bağlam var. Ve insanlar ona rağmen arıyorlar. Peki bu tevehhüm-i ebediyet duygusunu nasıl biz güzel bir şekilde çevirebiliriz? Maddi alemde biz bu hissi yaşayamayız ama ahirete bıraktığımızda, çünkü ahirette sonsuz bir hayat var, sonsuz bir döngü var. Oradaki tevehhüm, tevehhümü çıkartıyoruz. Ebed, yani ebed, sonsuz.